Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bahsettik.
Aynen.
Bir kere her şey bir sıfır önde başlıyor. Çünkü City altyapısından yetişen, City altyapısı tarafından keşfedilen bir oyuncu.
Tabii.
Yani bu kesinlikle aynı fikirdeyim.
Ya belli meziyetleri var. Belli meziyetleri var. Bir de güçlü, istikrarlı olması çok önemli.
Çok güçlü bir oyuncu.
Yani bizim aynen öyle olgunluk döneminde ve artık yaş olarak da çok güzel bir zamanda geliyor Galatasaray'a.
Ve kariyerin şu an zirvesinde.
Oynayan oyuncu olması çok önemli. E, Lemina Seri konusunda Galatasaray'ın isteği var ama kiralık olarak tabii ki.
Kim?
Lemina ve Seri konusunda.
Lemina ve Seri.
E, ama e, biraz zor bugünün şartlarında. Çünkü e, biraz zaman alacaktır o, bugünden yarına değişmez. Orta sahada Galatasaray'ın büyük bir boşluğu var.
Evet.
Şimdi Mert Hakan olmadı. Mensah olmadı. Lemina Seri belirsiz. İngiltere ve İtalya'dan özellikle ciddi Galatasaray'ın ilgilendiği e, bir oyuncu havuzu olduğunu biliyorum. İsim şu an zikretmek için erken ama Galatasaray'ın e, şu an basında çıkmamış İngiltere ve İtalya'dan özellikle oyuncu grubundan transfer etme ihtimali oldukça yüksek.
Orta saha için.
Orta saha için bunu söyleyelim. Çünkü e, scout ekibinin de uzun zamandır bir B planı vardı. O da Lemina Seri'nin ve Enzonzi'nin olmayacak olmasından dolayı Galatasaray çok uzun zamandır orta saha için zaten bakıyor yabancı oyunculara. Onu aktarmak lazım ve Mario Götze olayı var. E, Götze'de de Galatasaray, yani ben çok anlam veremiyorum. Çünkü e, piyasası artık iyice düşmüş bir oyuncu. Galatasaray neden Götze'ye bir e, talepte bulundu? Ben şahsen anlam veremiyorum ama e, vardır tabii ki bir e, bilinen durum.
Ben de aynı fikirdeyim.
E, ancak maliyetlere takıldı orada da.
Çünkü e, manevi anlamda artık böyle hani bunalım dönemine giren Alman oyuncular o bunalımdan çıkamıyorlar genellikle.
Tabii.
Evren Göz'ün Galatasaray hakkında vereceği transfer haberleri böyle. Galatasaray'ımızda da Flash Muslera'ya karar verilmiş. Sarı Kırmızılı takıma iki yıl için imza atan Hakan Öztürk yıllık dört milyon T L alacak. iki ay önce Rize'de ayağı iki yerden kırılan Muslera Florya'da idmanlara çıkmaya başladı. Ancak Ocak ayından önce sahalara dönmesi gözükmüyor. Sabahta yer alan habere göre şu an sözleşmeli on üç yabancıya sahip olan Galatasaray orta sahayı takviyeler yapacak ve kontenjanı dolarsa Muslera'nın sözleşmesi donduracak. Sezonun ilk yarısında lisans çıkarılmayacak Uruguaylı bir numara Ocak ayında takıma geri dönecek. Fatih ile sezona başlayacak Galatasaray'da Okan Kocuk ise kulübede oturacak. Sezonun ilk yarısında büyük rekabete girecek Fatih Okan ikilisi Muslera iyileşene kadar kaleyi koruyacak. Muslera'nın sözleşmesini askıya almak Luyindama'daki gibi yine başımıza gelebilir. Bildiğimiz gibi Luyindama'nın sözleşmesi askıya alınmış fakat Luyindama neredeyse bir ay öncesinde iyileşmişti. Muslera'da da bu durumu yaşayabiliriz. Ülkemizde ve dünyamızda hala koronavirüs etkisi bitmiş değil. Yani günden güne hala artmaya devam etmekte. Lig başladığında da yine nükse ederse, çok fazla artarsa ligin tekrardan askıya alınması söz konusu. Ligin askıya alınması demek Muslera'nın lige erkenden dönmesi demek. Benim fikrimce kesinlikle Muslera'nın sözleşmesi askıya alınmamalı.
Galatasaray'da Falcao gelişmesi. Sezon başında Monaco'dan Galatasaray'a bedelsiz olarak transfer olan ve dünya gündemine oturan Falcao, sarı kırmızılı takımda bekleneni veremedi. Süper Lig'in ikinci yarısında çıkış yakalayan Falcao, pandemi sonrası Gaziantep Futbol Kulübü maçında sakatlanarak sezonu kapatmıştı. Galatasaray'dan ayrılacağı iddia edilen Kolombiyalı yıldız için Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz maaşında indirim yaptı, takımda kalacak açıklaması yapmıştı. Radamel Falcao'nun ise planlarının farklı olduğu ortaya çıktı. İspanya'da yayın yapan As gazetesinin iddiasına göre Radamel Falcao Ocak ayına kadar Galatasaray'da kalacak ve ardından rotasını A B D'ye çevirecek. As'ta yer alan haberin detaylarında şu ifadelere yer verildi. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz, Falcao'nun takımda kalacağını açıkladı ve Kolombiyalı sezonu Galatasaray'da tamamlayacak. Falcao'nun planları arasında Ocak ayında Galatasaray'dan kalıp ardından M L S ekiplerinden Inter Miami'ye transfer olmak var. Inter Miami'nin sahibi David Beckham, Falcao'nun ligin en büyük yıldızlarından birisinin olmasını istiyor. Galatasaray için transferde Jean-Michel Seri hala gündemde. Kulübü Fulham'ı kiralamak yerine satmayı düşündüğü fil dişili yıldızlı orta saha oyuncusu yönetimden Galatasaray'a gitmek üzere izin talebinde bulunacak. Tıpkı Lemina gibi Seri'nin de maaşında indirim yapma ihtimali var. Bu hafta içerisinde görüşmeler devam edecek. Yönetim Fatih Hoca'nın listesi üzerinden çok sayıda orta saha oyuncusuyla anlaşarak son kararı kendisine bırakacak. Terim de mutabakat sağlanan isimler arasında bir orta saha merkezi kurmaya çalışacak. Galatasaray'da Kalu haftası. Galatasaray'da gündem kanat transferi. Sarı kırmızılı yönetim tamamıyla bu mevkiye yapacağı transfere odaklandı. Gündemdeki bir numaralı isim ve Fransız temsilcisi Bordeaux'da forma giyen Samuel Kalu. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de bu transferi çok istiyor. Sarı kırmızılı yöneticilerin önümüzdeki hafta Fransa'ya çıkarma yaparak transferi bitirmek istediği öğrenildi. yirmi iki yaşındaki Nijeryalı sağ kanat oyuncusu için satın alma opsiyonlu kiralama teklifini yapmıştı. Cimbom'un daha önce yaptığı teklifi arttırarak transferi sonlandırmak istediği biliniyor. iki bin on sekiz yılında Bordeaux forması giyen Kalu'nun kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi üç yılına sona eriyor. Genç yıldız on bir kez Nijerya milli takım forması giydi. Bu maçlarda iki kez rakip fileleri sarsmayı başardı. Samuel Kalu ile ilgili ilginç de bir detay var. Genç oyuncunun hakları Belhanda, Onyekuru ve Emre Kılınç gibi isimler ile aynı menajerlik şirketinde. Galatasaray iyi ilişkilerini kullanarak bu transferi neticelendirmenin peşinde. Yetenekli oyuncu geçen sezon Bordeaux formasıyla çıktı. yirmi maçta bir gol bir asist üretmişti. Galatasaray'da Diagne için vakit geldi. Özellikle ikili mücadelelerde savunma oyuncularına top göstermemesiyle dikkat çeken Diagne, forma rekabetini sonuna kadar zorlamaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz sezonu Kulüp Brugge'de kiralık olarak geçiren tecrübeli golcü disiplinsiz davranışları nedeniyle kadro dışı bırakılmıştı. Türkiye'de ise bir sezonda en fazla gol atan yabancı oyuncu rekoru hala otuz golle Diagne'de. Diagne bu sene benim çok güvendiğim bir futbolcu. Eminim bu sene umutlarımızı boşa çıkarmayacak ve takımın önde gelen isimlerinden bir tanesi olacak.
Galatasaray'da da yeni joker Oğulcan Çağlayan olacak. Hem ileri uçta hem de kanatlarda görev yapabilen yirmi dört yaşındaki futbolcu hamle oyuncusu olarak kullanılacak. Terim bu sayede tek bir oyuncu değişikliğiyle oyun sistemini güncelleyebilecek ve zaman zaman dört dört iki üzerine geçiş yapacak. Oğulcan ise idmanlarda gösterdiği yüksek eforla ilk on biri zorlayacak gibi görünüyor. Galatasaray'a Mario Lemina piyangosu. Aslan'a Lemina piyangosu vurdu. Forma giydiği dönemde performans açısından beğenilse de sakatlıklar sebebiyle sık sık takımı yalnız bırakan Mario Lemina tatilini Türkiye'de geçirerek Galatasaray'dan haber beklemeye başlamıştı. Ancak Mustafa Cengiz'in teknik heyetin planlarında yok açıklamasının ardından bir veda mesajı yayınlayan Lemina'nın adı artık başka kulüplerle anılıyor. Sarı Kırmızılar da bu süreçte birçok orta saha oyuncusuyla görüşme yaparken Lemina cephesinde sürpriz bir gelişme yaşandı. Gabonlu orta saha oyuncusu kulübü Southampton ile anlaşması halinde maaşında yüzde elli indirim yapmaya hazır olduğu mesajını Galatasaray yönetimine iletti. Bu durumda Lemina'nın yıllık bir milyon euroya oynama ihtimalini bildirdi. Konuyla ilgili olarak teknik ekibe bilgi verilecek. Fatih Hoca'nın onay vermesi durumunda Lemina'nın tekrar kiralanması gündeme gelebilir. Mario Lemina bu sezon Galatasaray formasıyla Süper Lig'de yirmi, Şampiyonlar Ligi'nde dört, Türkiye Kupası'nda da dört maça çıktı. Sarı Kırmızılı ekip Lemina'yı bir milyon euro bedel karşılığında kiralamıştı. Premier Lig temsilcisi yıldız futbolcuyu yeni sezonda kadrosunda düşünmüyor. Eğer Galatasaray'da Lemina'nın bir kez daha kiralanmasına karar verilirse bu transfer yine aynı bedelle çok kısa süre içerisinde gerçekleştirilebileceği ifade ediliyor. Galatasaray Keita Balde önerisi. Galatasaray Monaco'dan Onyekuru istedi ancak Fransız ekibinin yönetimi Keita Balde'yi önerdi. yirmi beş yaşındaki sol kanat geride kalan sezon Monaco ile yirmi altı maça çıkarken sekiz gol atıp dört asist yaptı. Senegalli futbolcu için Monaco iki bin on yedide Lazio'ya tam otuz milyon euro bonservis ödemişti. Balde için son kararı Fatih Terim verecek. Monaco'dan flash Onyekuru kararı. Fenerbahçe ve Galatasaray derken Monaco'ya dönen Onyekuru hakkında Fransız ekibinin teknik direktörü Niko Kovac'tan flash bir karar geldi. Galatasaray'dan ayrılış şekli olay olan Henry Onyekuru için Monaco teknik direktörü Niko Kovac'tan flash bir talep geldi. Hırvat teknik adam ismi son dönemde Fenerbahçe ile de anılan Nijeryalı yıldızdan memnun olduğunu belirtip yönetime kalması yönünde rapor sundu. Fransız basında yer alan habere göre Monaco'ya veda ettikten sonra sıkı bir şekilde çalışan Onyekuru daha önce kiralık veya bonservisle gidecek oyuncular arasında gösteriliyordu. Ancak Niko Kovac Nijeryalı oyuncunun performansından memnun kaldı. Kovac yönetime sunduğu raporda Onyekuru'nun tutulmasını istedi. Nijeryalı futbolcu takımın A Z Alkmaar ile oynadığı hazırlık karşılaşmasında da ilk on birde başladı. Keşke Onyekuru bir yıl daha kiralansa ama bu haberden sonra Onyekuru'nun bir yıl daha kiralanması zor görünüyor. Zaten Galatasaray yönetimi de Monaco ile kavga ederek ayrılmıştı. Büyük ihtimal Onyekuru'nun yerine Kalu gelebilir.
Radamel Falcao'nun menajeri Jorge Mendes için flash sözler, kariyerini bitirdi. Galatasaray'ın geçtiğimiz yıl kadrosuna kattığı dünyaca yıldız Radamel Falcao'nun menajeri Jorge Mendes için flash bir eleştiri geldi. İspanyol gazeteci Jose Pedrerol, Falcao'nun Atletico Madrid'den Monaco'ya transfer olmasıyla ilgili menajerini topa tuttu. Galatasaray'a geride bıraktığımız sezon başında Fransız ekibi Monaco'dan transfer olan ancak yaşadığı sakatlıklar nedeniyle bekleneni veremeyen Radamel Falcao'nun menajeri Jorge Mendes'e şok bir eleştiri geldi. Fotomaç'ın dış basından derlediği haber şu şekilde. İspanya'da yayın yapan programın direktörü Jose Pedrerol, Falcao'nun Atletico Madrid'den Monaco'ya transfer olmasıyla kariyerinin bittiğini iddia etti ve şunları dile getirdi. Menajerler oyuncuların transfer olmasını ister çünkü komisyon alırlar. Falcao'nun Monaco'ya transfer olduğu dönemi hatırlıyorum. Mendes oyuncunun başını döndürdü ve kariyerini bitirdi. Felaketti. Pedrerol, Mendes'in şu anda Cristiano Ronaldo'nun da benzer bir transfer için çabaladığını ancak Portekizli yıldızın oynamak istediği takımı kendisini seçebilecek karakterde olduğunu vurguladı. Fatih Terim'den dört flash karar. Süper Lig'in sona ermesinin ardından yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz sezon takım iskeletini kiralık isimler üzerinde kuran Aslan bu sezon aynı hatayı yapmak istemiyor. Kadrosuna Arda Turan, Oğulcan Çağlayan, Emre Kılıç, Fatih Öztürk ve Omar El Abduali gibi isimleri katan Galatasaray sözleşmesi biten Ryan Donk'la da bir yıl daha sözleşmesini uzatmıştı. Sabahın haberine göre transfer çalışmalarına son sürat devam eden ve yeni sezonda maç sayısının da artmasıyla birlikte Galatasaray forvet hattında dört isimle yola devam etme kararı aldı. İşte sarı kırmızıların hem forvet hattında hem de diğer bölgelerde transfer detayları. Birincisi, forvete takviye yapmayacak olan Galatasaray sezona Falcao, Diagne, Adem ve Oğulcan dörtlüsüyle başlayacak. İleri uçta Falcao ile sezona girmeye hazırlanan Fatih Terim, Kolombiyalı golcünün sakatlık problemi yaşaması durumunda Diagne'yi kullanacak. Kadrosunda dört forvet bulunduracak Galatasaray'da Adem Büyük ve Oğulcan Çağlayan Terim'in kulübeden oyuna yapacağı hamleler olacak. Transferde önceliği orta saha olan Galatasaray Fulham'dan seriyi tekrar kiralamak istiyor ve Mensah için Kayserispor'la pazarlıklarını sürdürüyor. Feghouli, Belhanda ve Babel'i satmaya çalışan Sarı Kırmızılar Onyekuru tarzında hızlı bir kanat oyuncusu arıyor. Yerli yedek kaleci transferini bitiren Aslan ayrıca yerli yedek stoper için de arayışlarına devam ediyor.